Biz yetişkinler ve anne babalar çocuklarımıza hayatı öğretiriz. Bu süreçte pek çok şey öğretiriz. Aslında biraz daha zaman zaman durup bizim de çocuklarımızdan öğreneceklerimiz var mı? Bir bunlara bakmamız gerekiyor. Gerçekten onlardan öğreneceğimiz bir takım şeyler var. Ve onlar hayatlarıyla aslında zamanında bizim de hayatımızda olan fakat zaman geçtikçe unuttuğumuz ya da ihmal ettiğimiz bazı durumlar var ki çocuklarımıza baktığımızda bunları öğrenebiliyoruz ve bize gerçekten rehberlik edebilecek durumdalar. Bunlardan bir tanesi doğru nefes. Tüm çocuklar doğru nefes almayı bilerek, doğal nefes almayı bilerek doğarlar. Bizler de öyleydik. Fakat zamanla nefes alma alışkanlıklarımızı ne yazık ki bozuyoruz. Etrafınızdaki çocukları izlediğinizde karın hareketlerini göreceksiniz. Karınlarının içeri girip çıktığını fark edeceksiniz. Çünkü onlar diyaframı kullanarak ve doğal, doğru nefes alıştırmalarını aslında hayatlarını içine katarak etkinliklerini yaparlar, yaşamlarını sürdürürler. Bizler de doğru ve doğal nefes almayı yeniden öğrenebilsek, en azından zaman zaman alıştırma olarak bile hayatımıza katabilsek hem sağlığımız, hem iyi olma halimiz, hem kendimizi psikolojik olarak iyi hissetme halimiz açısından son derece faydalı olacak. Yine çocuklarımız geçmiş ve gelecek kavramları yerleşmediği için içinde bulunduğu anı yaşama konusunda son derece iyilerdir. Oyun oynarken veya bir etkinlik yaparken seslenirsiniz duymazlar veya tepki vermek istemezler. Aslında bu tamamen onların içinde bulunduğu ana ve yaptıkları etkinliğe, işe kendilerini vermelerinden kaynaklanıyor. Ve bu anın tadını da sonuna kadar çıkarabilirler. İşte bu da bize örnek olması gereken konulardan bir tanesi. Bizler de zaman zaman o geçmişe, geleceğe giden düşüncelerimizi biraz arka plana alıp içinde bulunduğumuz anın tadını çıkarmaya, o anın bize sunduklarını fark etmeye çalıştığımızda yine aynı şekilde son derece olumlu olarak bize yansıyacak.
Çocuklarımız bunu yaparken farklı duyularını kullanabilirler. Örneğin bir yere giderken yapraklara dokunurlar, değil mi? Toprağa dokunurlar veya o an duydukları sesleri dinlerler. Aldıkları kokuları fark etmeye çalışırlar. Bir yandan bakışlarıyla etrafı test etmeye çalışırlar. Fakat yine yaşlar ilerledikçe, bizler büyüdükçe birkaç duyuya odaklanabiliyoruz. Sadece bakıyoruz, duyduklarımızı kaçırabiliyoruz veya dokunma, koklama duyularımızı yeterince aktif olarak kullanamayabiliyoruz. Aynı şekilde bu duyularımızı da kullanırken, örneğin yürüyüş yaparken etrafta kuş sesleri var mı? Çiçek kokuları mı var? Bunları fark etmeye çalışabiliriz. Ya da güneşin ya da rüzgarın tenimize dokunduğunda hissettiğimiz duyumları, ayaklarımızın yere basarken oralara olan duyumları fark etmeye çalışmamızda yine hem ana gelme, hem düşünce düzenleme, hem o yoğun stresin, yoğun düşüncenin etkisinden bir an olsun kurtulma konularında bize destek olacağından hem sağlığımız hem ruh sağlığımız açısından son derece faydalı bir eylem olacak. Çocuklarımız duygularını da paylaşırlar, değil mi? Düştüklerinde ağlarlar veya e, bir komik olayda kahkahalarla gülmeye başlarlar. Ama biz ne yapıyoruz? Onları yetiştirirken bir yandan da ama ne var bunda ağlayacak şey? Bundan da korkulur mu? Şimdi gülecek zaman mı? Gibi onu etkilemeye çalışıyoruz ve o duygularını paylaşma durumunu da aslında fark etmeden engelliyoruz ve bizler de aynı şekildeyiz. Duyguları paylaşmak son derece önemli. Hem çocuklarımızın paylaşması, tabii ki duygularımızı kontrol etmek de önemli. Yani öfkelendiğimizde vurmadan, kırmadan öfkesini doğru olarak nasıl ifade edeceğini ona anlatabiliriz ya da üzgünlüğünü kontrol etme, kontrol ederek ifade etmeyi anlatabiliriz ama ağlamasını, kızmamasını onlardan istemememiz gerekiyor. Aynı şekilde bizlerin de duygularımızı içimize atmadan gerek çocuklarımızla gerek çevremizle paylaşmamız gerekiyor. Yine çocuklarımızın o güzel yürekleri sevgiyle doludur. Hayvanı severler, doğayı severler, insanı severler. Ama biz onları yetiştirirken bizler de aynı durumdayız. İşte bir şeylerin sevilmeyeceği veya bir şeye düşmanca bakılacağı veya bazı şeylerden korkulacağını onlara öğretiyoruz. Tabii ki hayatı açıdan önlem almamız gereken şeyler olabilir. Dikkat etmemiz gereken şeyler olabilir ama hem çocuklarımızın o güzel yüreklerindeki o sevgiyi köreltmemek gerekiyor, hem de onların bu sevgi dolu bakış açılarından, umut dolu bakış açılarından dersler çıkarmamız gerekiyor.
Yine çocuklarımız doğruyu söylerler. Hani denir ya çocuktan al haberi diye. Gerçekten bildiklerini olduğu gibi yansıtmaya çalışırlar. E bizler de aslında bazen tabii ki saklamam, saklamak demeyelim de söylememek gereken şeyler olabilir ama mümkün olduğunca çocuklarımızla iletişimde ya da etrafımızda kişilerle iletişimde mümkün olduğunca açık, net olarak kendimizi ifade etmemiz gerekiyor. Çocuklarımızdan öğrenmemiz gereken, onları gözlemleyip hayatımıza katmamız gereken en önemli şeylerden bir tanesi de gülmek. Araştırmalar gösteriyor ki çocuklar yetişkinlere göre on kat daha fazla gülüyor. Örneğin bir çocuk günde dört yüz beş yüz kez gülerken bir yetişkin kırk elli kere gülüyor. Yani bizler büyüdükçe gülme, gülümseme oranımız da azalıyor. Aslında gülmek hayattır, gülmek enerjidir, gülmek mutluluk hormonlarını salgılatan çok değerli bir eylem. Gülmek belki yaşam kaynağı, belki kendimizi iyi hissetmemizi sağlamak için vücudumuza sunulan en güzel hediyelerden bir tanesi. Öyleyse bizler de gülelim, çocuklarımız da gülelim, arkadaşlarımızla konuşurken gülelim. Bazen anlamsız bile gelse küçük küçük kahkahalar atmaya çalışalım, yüzümüzü gülümsetmeye çalışalım ve bunun da hem ruh sağlığımızı, hem beden sağlığımızı, hem hayata bakış açımızı, hem iyi oluş halimizi olumlu etkileyeceğini, kendimizi daha enerjik, daha mutlu hissedeceğimizi hep birlikte görelim. Hem biz çocuklarımıza öğretelim, hem de onlardan öğrenelim. Böylece çok daha güzel günlere hep birlikte ulaşalım. Çocuklarımızdan öğrenmemiz ve hayatımıza katmamız gereken şeyler hakkında sizlerin de aklınıza gelen konular olursa yorumlarda bizlerle paylaşın lütfen ve çocuklara, ailelere, hayata dair paylaşımlarda buluşmak üzere bizi takip etmeye devam edin.